Küçük Prens kendini üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz ve üç yüz otuz numaralı asteroidlerin bölgesinde bulmuştu. Kendine bir uğraş edinip bilgisini, görgüsünü artırmak amacıyla hepsini tek tek dolaşmaya başladı. İlk gezegende bir kral yaşıyordu. Ermin kürkünden kızıl kaftanıyla sade ama görkemli bir tahta kurulmuştu. Kral Küçük Prens'i görünce "İşte uyruklarımdan biri" diye bağırdı. Küçük Prens bunun üzerine "Beni daha önce hiç görmemişti ki, nereden tanıdı?" diye sordu kendine. Kralların gözüne her şeyin ne kadar basit göründüğünü bilmiyordu ki. Tüm insanlar onların uyruklarıydı krallar için. "Yaklaş bana da seni daha iyi göreyim" dedi kral. En sonunda krallık edeceği birini bulduğu için pek gururluydu. Küçük Prens oturacak bir yer bakındı. Ancak ermin kürklü muhteşem kaftan tüm gezegeni kaplıyordu. Bu yüzden ayakta kaldı. Yorgun olduğundan da esneyiverdi. "Kral huzurunda esnemek protokol kurallarına karşı gelmektir" dedi kral. "Esnemeni yasaklıyorum." Kafası karışan Küçük Prens, "Kendimi tutamıyorum ama" diye yanıt verdi. "Çok uzun yoldan geliyorum, hem de hiç uyumadım." "Öyleyse sana esnemeni emrediyorum" dedi kral. "Yıllardır esneyen birini görmedim. Esnemek nasıl bir şeydir merak ediyorum. Hadi bir daha esne bakayım. Bu bir emirdir." "Ama olur mu hiç? Esneyemem" dedi Küçük Prens kızarak. "Hı hı" dedi kral. "O zaman emrediyorum ki bazen esneyecek, bazen de, bazen de..." Mırıldanır gibi konuştuğundan ne dediği pek anlaşılmıyordu ama canı sıkılmış gibiydi. Çünkü otoritesine saygı gösterilmesi kral için her şeyden önemliydi. İtaatsizliğe asla göz yummazdı. Dediği dedik bir hükümdardı o. Yine de çok iyi bir insan olduğundan mantıklı emirler veriyordu. Bir generale bir deniz kuşuna dönüşmesini buyursam, general de buna itaat etmese bu generalin kabahati sayılmaz, bu benim kabahatim sayılır derdi hep. Küçük Prens çekinerek "Oturabilir miyim?" diye sordu. Kral, ermin kaftanının eteğini heybetli bir tavırla çekerek "Sana oturmanı emrediyorum" dedi. Küçük Prens hayretler içindeydi. Gezegen minnacıktı. Kral burada neyin hükümdarı olabilirdi ki? "Efendimiz," dedi. "Özür dileyerek size bir soru sorsam?"
Kral, "Sana bir soru sormanı emrediyorum," dedi çabuk çabuk. "Efendimiz, acaba siz neye hükmediyorsunuz?" "Her şeye," diye düşünmeye bile gerek görmeden yanıtladı kral. "Her şeye mi?" dedi küçük prens. Kral tuhaf bir el hareketiyle gezegenini, diğer gezegenleri ve yıldızları gösterdi. "Hepsine birden mi?" dedi küçük prens. "Hepsine birden," diye yanıtladı kral. Bu durumda yalnızca bir kral değil, tüm kainatın kralı oluyordu. Yani yıldızlar size itaat ediyorlar. "Elbette," dedi kral. "Emirlerime derhal itaat ederler. Disiplinsizliği asla hoş görmem." Böylesi bir kudret karşısında küçük prensin ağzı açık kalmıştı. Aynı güç kendisinde olsaydı, sandalyesini yerinden bile oynatmadan tek bir gün içinde yalnızca kırk dört değil, yetmiş iki, hatta yüz, hatta iki yüz gün batımı izleyebilirdi. Terk ettiği küçük gezegeni hatırlayınca içini bir hüzün kaplamıştı. Tüm cesaretini toplayıp kraldan bir dilekte bulundu. Bir gün batımı görmek isterdim. Güneşin batmasını emrederseniz beni çok mutlu edersiniz. Generalime bir kelebek gibi çiçekten çiçeğe uçmasını emredersem ya da bir tragedya yazmasını yahut bir deniz kuşuna dönüşmesini ve general de aldığı emri yerine getirmezse kabahat kimde olur? Onda mı, bende mi? Küçük prens, "Sizde," dedi çekinmeden. "Doğru," dedi kral. "Herkesten verebileceği kadarını istemek gerek. Otorite her şeyden önce mantık ister. Gidip de halka kendilerini denize atmalarını emrederseniz devrim yaparlar. Ama itaat istemek benim hakkım. Çünkü ben mantıklı emirler veriyorum." Sorduğu sorunun peşini asla bırakmayan küçük prens, "Ya benim gün batımım?" diye sordu. "Evet, senin gün batımın," dedi kral. "Tamam, gün batımına kavuşacaksın. Bu konuda emir vereceğim. Lakin kendi yönetim ilkelerim çerçevesinde koşulların olgunlaşmasını bekliyorum." Im, ne zaman olgunlaşacak bu koşullar peki, diye sordu küçük prens. Kral kocaman bir takvimin sayfalarını hmm, hmm diye karıştırıyordu. Ne zaman mı? Hmm. Bu akşam. Hemen hemen saat sekize yirmi kala. Böylece bana nasıl itaat ettiklerini de görmüş olursun. Küçük prens esnedi. Ne yazık ki sevgili gün batımını görme hayalleri suya düşmüştü. Ayrıca yavaştan sıkılmaya başlamıştı.
Burada yapacak bir işim kalmadı dedi krala. Yola koyulayım ben. Gitme dedi kendine bir uyruk bulduğu için müthiş gururlanmış kral. Gitme de seni bakan yapayım. Ne bakanı? Ee, Adalet Bakanı. Ama yargılayacak kimse yok ki burada. Hiç bilinmez dedi kral. Daha krallığımın her yanını dolaşmadın. Çok yaşlıyım. Burası bir saltanat arabası için çok küçük. Yürümek de beni yoruyor. Küçük prens gezegenin öte tarafına da göz atmak için şöyle bir eğilip ama ben baktım bile dedi. Orada da kimsecikler yok. O halde kendi kendini yargılarsın diye yanıt verdi kral. En zoru budur. Kişinin kendi kendini yargılaması. Başkalarını yargılamasından çok daha güçtür. Kendi kendini yargılamayı beceriyorsan hakikaten bilge bir kişisin demektir. Ama ben kendimi nerede olursam olayım yargılayabilirim dedi küçük prens. Burada yaşamama gerek yok ki. Hı hı diye söylendi kral. Gezegenimde bir yerlerde yaşlı bir sıçan olacak. Geceleri sesini duyuyorum. Bu yaşlı sıçanı yargılayabilirsin işte. Zaman zaman onu ölüme de mahkum edersin. Böylece yaşamı senin adaletine bağlı olur. Ama elimizde başkası olmadığından tutumlu davranır, onu her defasında affedersin. Ben kimseye ölüm cezası vermekten hoşlanmam dedi küçük prens. Artık gitsem iyi olacak. Olmaz dedi kral. Yol hazırlıklarını tamamlamış olan küçük prens yaşlı kralı da üzmek istemiyordu. Majesteleri emirlerine harfiyen uyulmasını istiyorsa bana mantıklı bir emir verebilirler dedi. Örneğin bir dakika içinde yola çıkmamı buyurabilirler. Koşullar yeterince olgunlaştı sanırım. Kral bir şey söylemeyince küçük prens bir an bekledi. Sonra iç çekip yola koyuldu. O zaman seni büyükelçi yaparım diye bağırdı telaşla kral. Pek otoriter bir hali vardı. Küçük prens yoluna devam ederken şu büyükler ne kadar da tuhaf oluyorlar diye geçirdi içinden.